Merhabalar sevgili dostlar. Bundan yaklaşık bir ay önce Facebook'ta Türkiye 25 yıl geriye gitmiş olsa 100 yıl ileriye gitmiş olacak demiştim. Yani AKP'nin geldiği 2002 yıl tarihine dönebilsek 100 yıl ileriye gitmiş olacağız. Çünkü AKP bizi 100 yıl geriye götürdü. Normal demokratik bir ülkede olumsuz anlamda 100 yılda yaşanılacak şeyler Türkiye'de 2 günde yaşanıyor. Bundan 3 gün önce Tayyip Erdoğan'ın karşısında Cumhurbaşkanı adayı olamasın diye Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler. Onu tek başına iptal etmeleri niyetlerini çok açık edeceği için onunla beraber 28 kişinin daha diplomasını iptal ettiler. Yani bunu yaparken hiç arkasından ne çıkar, ne olur, bunlar kimdir, nasıl bir olumsuz tabloya kapı aralamış oluruz, bunların hiçbirisi düşünülmüyor. 28 kişinin diplomasını iptal ettiler. Biz de merak ediyorduk bu 28 kişi kimdir diye. İçlerinden sadece bir tanesi ön plana çıktı şu an için. Profesör Doktor Naciye Aylin Ataay Saybaşılı. Şimdi kadın okumuş, yabancı bir üniversitede yüksek lisans yapmış, profesör olmuş, binlerce öğrenci yetiştirmiş belki de. Şimdi kadın birden lise mezunu pozisyonuna düşüyor. Yani onun eğitim aldığı, yüksek lisans yaptığı okula ne izahat vereceksiniz? Onun mezun ettiği öğrencilere ne izahat vereceksiniz? Şimdi mesela onun mezun ettiği öğrenciler lise mezunu biri tarafından eğitilmiş oldu. Dolayısıyla onlar da bir işe girdiyse onların da durumu sakat. Yani geçen güzel bir şey paylaşmışlar. Üniversitede öğrencileri malum birkaç gündür eylem yapıyorlar. Çok da güzel, devam etsinler. Demiş ki vizeyi boş verin demiş. Diplomanın bile garantisi yok demiş. <laughs> Yani vizeye gireceğiz, finale gireceğiz diye eyleme gitmemezlik yapmayın. Çünkü diplomanın garantisi yok. Ekrem İmamoğlu'nun diploması vardı. Bir gecede aldılar demiş adam yani. Türkiye gerçekten nefes alınabilecek, yaşanılabilecek bir yer olmaktan hızla uzaklaşıyor. Yani bu ülkeye bunu nasıl yapıyorlar bilemiyorum. Şimdi AKP'yi anladık. Yani siyasal İslamcı, Cumhuriyet karşıtı, Atatürk düşmanı. Fakat ona payandalık yapan MHP'yi anlayamıyorum. Şimdi bugün bir şey öğrendim. Milliyetçi Hareket Partisi onlarca yıldır, belki de tarihinde hiç bayramlaşmadığı DEM'le bayramlaşacakmış, CHP ile bayramlaşmayacakmış.
Ya nasıl içinize sindirebiliyorsunuz bunu ya? Bu nasıl bir savrulmadır arkadaş? Yani geçen de söylemiştim. Çok büyük ihtimalle bu partiyi yönetenler lan şu Devlet Bahçeli bir gitse de kurtulsak havasındadır. Çünkü bu kadar çizgisizlik, bu kadar omurgasızlık olur mu ya? Ya şimdi tamam anladık. Size bir şey dayattılar Amerika'dan. Bu süreci işleteceksiniz, bunları affedeceksiniz. Efendim biz de sizin Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanlığı seçilmesi konusunda itiraz etmeyeceğiz. Sizin önünüzü açacağız falan dedi diyelim. Ama size bunu yaparken CHP ile de düşman olacaksınız falan mı dediler ya? Bu kin nedir kardeşim? Atatürk düşmanısınız siz. Yani zaten yakın zamanda bununla ilgili bir video çekeceğim. Çünkü geçen Alparslan Türkeş'i aratmıştım internet sitesinde. Bundan yıllarca önce Atatürk'ü de arattım. Çünkü Devlet Bahçeli'nin Atatürk'le ilgili yani bir konuşma yapıyor. Konuşmada irili ufaklı onlarca insana atıfta bulunuyor. Onlarca insandan alıntı yapıyor. Bunların kimisi Arap, kimisi Fars. Bir tane Atatürk'ten alıntı yapmıyor ya. Zoruma gitti lan dedim, bu adam Atatürk düşmanı mı? Oturdum Milliyetçi Hareket Partisi'nin internet sitesine girdim. Atatürk kelimesini arattım. Fecaat ya. Yani bu konuyla ilgili video çekeceğim için bunu şimdi anlatmayayım. Felaket bir şey. Arkadaş bu Atatürk düşmanlığınızın kodu ne? Sırrı ne? Yani hani Alparslan Türkeş Atatürk düşmanı değildi. Hani partinin tabanına bakıyorsunuz. Tamam Türk İslam ülküsü adı altında bir zırvayla, lider teşkilat doktrin şeklinde bir dayatmayla, zırvayla bir şekilde insanları tahkim ettiniz. Kendinize yıllarca oy vermesini sağladınız insanların. Fakat bu size oy veren insanlar da Atatürk düşmanı değil. Sizdeki bu Atatürk düşmanlığının sebebi ne? Öte yandan bugün Devlet Bahçeli Ekrem İmamoğlu ile ilgili <laughs> ya yani şimdi ölmüş adamı niye bu kadar zora sokuyorsunuz arkadaşlar? Yani sizin bir görüşünüz varsa, bir CHP düşmanlığınız, Kılıçdaroğlu, efendim İmamoğlu, Mansur Yavaş düşmanlığınız varsa bunu niye siz kendiniz söyleyemiyorsunuz da ölmüş birinin ağzından söyletiyorsunuz? Yani şeyde de AKP'de de şu anda bu konuyla ilgili konuşan yok. Milliyetçi Hareket Partisi'nde de konuşan yok. Kimi konuşturuyorlar? Ölmüş Devlet Bahçeli'yi konuşturuyorlar. Ya sizin yalanınıza inanan var mı hakikaten? Böyle düşünüyor musunuz? Yani siz oradan Devlet Bahçeli şöyle dedi, böyle dedi dediğinde bu insanlar inanıyor mu? Bakın Devlet Bahçeli ile ilgili yaptığım videolar 400 bine yaklaştı.
Bu 400 bin izleyicinin içerisinde olumsuz yorum yapan çok az insan var. Ortalaması da Devlet Bahçeli'nin öldüğüne, sizin yalan söylediğinize inanıyor. Niye bu yalanı bu kadar sürdürüyorsunuz kardeşim? Yani bu sizin ayağınıza dolaşmayacak mı? 2 gün sonra bu ortaya çıktığında vay şerefsizler lan bu kadar tiyatro oynanır mı demeyecek mi insanlar? Ya hepiniz de şerefsiz diyecekler, bak göreceksiniz. Niye tiyatro oynuyorsunuz kardeşim? Bir politikanız yoksa parti olarak çeşitli konularla ilgili susun. Zaten sizin iktidar fobinizin olduğunu, sizin iktidara gelmek gibi bir derdinizin olmadığını biliyoruz. Bu gayret nedir yani? AKP'yi korumak için, Tayyip Erdoğan'ı orada tutmak için bu gayret niye? Ne çıkarınız var? Hepiniz midenizden oraya mı bağlandınız? Yani daha önceden anlamıyorum ben. Devlet Bahçeli kendisi 57. hükümetin ortağı iken partideki arkadaşlarına kesinlikle ticaret yapmayacaksınız diyordu. Yani ticaret yaparsanız MHP'yi şaibeye bulaştırırsınız, ticaret yapmayacaksınız diyordu. Ya şu anda 3 tane milletvekiliniz altın kaçakçılığından yakalandı. Hakkında savcılar fezleke düzenleyemiyor. Siz güya onları partiden uzaklaştırmış oldunuz. Onlar Devlet Bahçeli'ye bağlılığını bildirerek partiden gitmiş oldu. Ama bu hırsızlık sizin vebaliniz yani. Bu hırsızlığın dibine kadar içindesiniz. Belki de bunlar sadece yakalananlar. Aranızda kimler benzer şeyleri yapıyor bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla nasıl satıldınız kardeşim Tayyip Erdoğan'a? Parayla mı satıldınız? Kasetiniz mi var? Bir açığınızı mı yakaladı? Nedir ya sizi bu kadar esir eden? Neyse, yani bu konuya gelince hakikaten sinirleniyorum. Sevgili dostlar, özetin özeti Tayyip Erdoğan en korktuğu şey sokaktır. Hatırlayın, Gezi olayları sırasında Tayyip Erdoğan'ın böyle bir markette yazar kasanın dibinde şöyle bir fotoğrafı var. Yani böyle tırsmış, altına yapacak neredeyse. Yani dışarıda da topla tüfekle onu bekleyen kimse yok. 4-5 tane genç var yani. Anlatabiliyor muyum? Tayyip Erdoğan'ın en korktuğu şey sokaktır. Dolayısıyla korkmayacağız. Bizim İstiklal Marşımız korkma diyerek başlıyor. Sokağa çıkacağız. Bakın bugün Özgür Özel çok güzel bir konuşma yaptı.
Orada polis gaz bombası attı, tepki gösterdi, polise hitap etti, sonra valiye hitap etti, İçişleri Bakanlığı'na hitap etti. Biraz sonra validen cevap geldi. Arkadaşlarımız bir daha öyle bir şey yapmayacak diye. Şimdi bu Özgür Özel'in yaptığı bir şey mi? Yani orada Özgür Özel'den mi korktular? Sizden korktular arkadaşlar. Siz ne kadar güçlü olursanız, siz ne kadar bu eylemi sürdürürseniz, siz ne kadar sokakta kalırsanız Tayyip Erdoğan o kadar korkacak ve Ekrem İmamoğlu'nu tutuklamayacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kayyum yoluyla ele geçirmeyecek. Bu arada İstanbul Valisi de baya baya kayyum olmaya hevesli çok büyük ihtimalle. Yani daha gözaltı süreci başlamadan 4 günlük sokağa çıkma eylem yasağı bilmem neyi koymuş. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Sokağa çıkmak sizin her türlü hakkınız. Barışçıl gösteri hakkı anayasal bir hak. Size kimse sokağa çıktınız diye herhangi bir müeyyide uygulayamaz. Size polisle çatışın diyen yok. Ortalığı dağıtın diyen yok. Cam çerçeve indirin, araba yakın diyen yok. Bunları yapmayın. Ama sokağa çıkın. Sokakta var olun, sizden korksunlar. Tayyip Erdoğan korkaktır. Evet, gelelim Akit. Bir manşet atmış. Demiş ki sıra Mansur'da. Ne demiştik? Arkadaşlar bu Ekrem İmamoğlu'yla sınırlı bir şey değil. Ekrem İmamoğlu'na yapılmış bir operasyon değil bu. Bunu böyle görürsek yanlış yapmış oluruz. Bakın buraya merdivenle gelinmedi. Isındıra ısındıra ısındıra buraya gelindi. Şimdi mesela önce kent uzlaşısından bir tane belediye başkanı aldılar. Baktılar bir şey olmuyor. Araya iki tane CHP'li attılar. Baktılar gene bir şey olmuyor. Üç tane daha attılar. Baktılar gene bir şey olmuyor. Ne oldu? Ekrem İmamoğlu'na kadar geldi. Bakın ben size Ergenekon davasından örnek vereyim. Başlangıçta Ergenekon davasında hep siviller vardı. Ben dahil olmak üzere. Bir de emekli askerler vardı. Rahmetli Muzaffer Tekin vardı mesela. Sonra Veli Küçük'ü aldılar ama emekliydi. Sonra Orgeneral Hurşit Tolon'u aldılar. Şener Eruygur'u aldılar. Onlar da emekliydi. İlk defa muazzafı yani test ettiler. Tamam mı? Emeklilerini alabiliyor muyuz? Önce Astsubay Mahmut Öztürk, sonra Muzaffer Tekin, sonra General Veli Küçük, sonra orgeneraller baktılar orgenerale kadar çıkabiliyoruz. İyi. Acaba muazzafları da alabiliyor muyuz dediler. Teğmenleri dağdan çatışmadan aldılar ya. Dağda savaş yapan PKK ile çatışan teğmenleri indirdiler, tutukladılar.
Sonra teğmen aldık, acaba yüzbaşıyı alabiliyor muyuz? Binbaşı derken Orgeneral Bilgin Balanlı'ya kadar sırtında Hava Kuvvetleri Komutanlığı üniforması varken muvazzaf Orgeneral Bilgin Balanlı'ya kadar aldılar. Onun için lütfen tepkinizi gösterin. Bakın bu çocuklarınız için yapacağınız bir şey. Geleceğiniz için yapacağınız bir şey. Sokağa çıkmaktan kimseye bir zarar gelmez. Sen barışçıl bir şekilde sokağa çıkarsın. Kalabalık etmiş olun. Kalabalık edin. Kalabalık olsun. Gözleri korksun. Bunu yaparsanız Ekrem İmamoğlu'nu kimse tutuklayamaz. Bunu yaparsanız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kimse kayyum atayamaz. Ama bunu yapmazsanız cumartesi günü akşamı da dahil olmak üzere son gün cumartesi günü. Cumartesi günü yas alacaklar ya da tutuklayacaklar. Dolayısıyla cumartesi gününe kadar bunu tırmandırarak, yükselterek, sayıyı artırarak yaparsanız bu ülke için bir umut ışığı doğar. Bunu yapmazsanız hakikaten geçmiş olsun. Notlarıma bakayım şöyle. Evet. Akit'in manşetini sıra Mansur'da diyor. Lağım patladı bakın. Tüm CHP'lileri korkular sardı. Mansur Yavaş'ın CIA ile bağlantısı ne? <laughs> Ya yani gerçekten komik ötesi şeyler. Yani Tayyip Erdoğan'ın CIA'nın kucağında oturduğunu Küresel Kukla AKP bir Amerikan projesi kitabımda yazdım. Orada Fethullahçı bir Faruk var. Yanlış hatırlamıyorsam Today Zaman'ın Avrupa temsilcisi. Açık açık diyor ki Tayyip Erdoğan'ı FETÖ'nün CIA'nın kucağına ben oturtturdum diyor. Tayyip Erdoğan'ı CIA ile ben ilişkilendirdim diyor. Açık açık anlatıyor adam. Ben de bunu yazdım o kitapta. Demek istediğim ya Mansur Yavaş nereye, CIA nereye kardeşim? CIA arayan MİT'le ilişkili insanlara baksın. Bakın MİT'in MHP'den, MİT'in CIA'den bağlantısını koparamazsınız. Daha basit söyleyeyim. MHP'nin MİT'ten, MİT'in de CIA'den bağlantısını koparamazsınız. Onun için Devlet Bahçeli'nin bu PKK ile ilgili geldiği noktayı böyle değerlendirelim. Şimdilik bu kadar olsun. Başka bir gün, başka bir yayında buluşuncaya kadar esenlikler diliyorum. Hepinizi seviyorum. Yayınları eleştirin mutlaka arkadaşlar. Olumsuz gördüğünüz bir şeyi eleştirin. Yayınların geleceğiyle ilgili, daha iyi olmasıyla ilgili önerilerde bulunun. Yorum yapın, paylaşın, arkadaşlarınıza önerin. Böylece büyüyelim, bir aile olalım. Esenlikler.